Uçsuz bucaksız Avustralya'nın kırsal bölgelerinde, okaliptüs ağaçlarının arasında küçük ama canlı bir kuş uçuşur. Bu, bilimsel olarak Melopsittacus undulatus olarak bilinen muhabbet kuşudur. Gökkuşağı renkleri ve oyuncu tavırlarıyla bu sevimli yaratıklar, dünya çapında insanların kalbini fethetmiştir. Muhabbet kuşu, sevecen bir şekilde söylendiği gibi sadece güzel bir yüze sahip olmaktan çok daha fazlasıdır. Bu kuşlar oldukça zeki ve sosyal yaratıklardır. Yaşamları hayatta kalma içgüdüleri, karmaşık sosyal yapılar ve dikkat çekici uyum yeteneğinin büyüleyici bir karışımıdır. Bu belgeselde muhabbet kuşunun büyüleyici dünyasına dalacağız. Doğal yaşam alanlarını, sosyal davranışlarını ve onları çok sevilen arkadaşlar yapan benzersiz özellikleri keşfedeceğiz. Avustralya'nın bu tüylü mücevherlerinin sırlarını keşfetmek için bize katılın. Kurak iç bölgelerden yemyeşil kıyı bölgelerine kadar hayatta kalmalarının sırlarını ortaya çıkaracak ve insanlarla paylaştıkları olağanüstü bağı göreceğiz. Muhabbet kuşunun büyüleyici dünyasına hayran kalmaya hazır olun. Muhabbet kuşu, özellikle geniş iç bölgeler olmak üzere Avustralya'ya özgüdür. Çayırlar, seyrek ağaçlık alanlar ve geçici su kaynaklarıyla karakterize edilen bu kurak manzara sert görünebilir. Ancak muhabbet kuşları bu ortama olağanüstü bir şekilde adapte olmuşlardır. Göçebe kuşlardır, hareketleri yiyecek ve suyun mevcudiyetine göre belirlenir. Yağmur yağdığında muhabbet kuşları bazen binlerce sayıya ulaşan büyük sürüler halinde ürer ve yavrularını büyütürler. Bu sürüler, kırmızı toprağa karşı dönen yeşil, mavi ve sarı renkli bir kaleidoskop gibi nefes kesici bir manzaradır. Su, hayatta kalmaları için çok önemlidir. Muhabbet kuşları genellikle su birikintilerinin yakınında içerken ve yıkanırken bulunabilir, neşeli sohbetleri havayı doldurur. Bu sosyal toplantılar sadece susuzluklarını gidermekle ilgili değildir. Aynı zamanda sosyalleşmek, bağları güçlendirmek ve potansiyel eşler bulmak için de fırsatlardır. Kırsal kesimdeki yaşam sürekli bir mücadeledir ancak muhabbet kuşları dirençleri ve uyum yetenekleriyle bu zorlu ortamda gelişirler. En kurak koşullarda bile su bulma yetenekleri, olağanüstü hayatta kalma içgüdülerinin bir kanıtıdır. Muhabbet kuşlarının en sevimli özelliklerinden biri de sesli doğalarıdır. Çağrıları rastgele sesler değildir, karmaşık bir iletişim biçimidir. Muhabbet kuşları farklı mesajlar iletmek için çeşitli cıvıltılar, ötüşler ve şakımalar kullanır. Sürüleri içinde muhabbet kuşları sürekli olarak birbirleriyle iletişim kurarlar. Yırtıcıları uyarmak, eşleri çekmek, bölgelerini savunmak ve uçarken iletişim halinde kalmak için çağrılarını kullanırlar.
Hava, sürünün hayatta kalmasını sağlayan sürekli bir bilgi alışverişi olan sohbetleriyle canlıdır. İlginç bir şekilde muhabbet kuşları aynı zamanda yetenekli taklitçilerdir. İnsan konuşması da dahil olmak üzere çeşitli sesleri taklit etmeyi öğrenebilirler. Bu yetenek onları dünya çapında insanlara sevdirmiş ve evcil hayvan olarak popülerliklerine katkıda bulunmuştur. Seslendirmeleri zekalarının ve sosyal karmaşıklıklarının bir kanıtıdır. Her cıvıltı ve ötüş bir hikaye anlatır. Bu büyüleyici kuşların karmaşık sosyal dinamiklerini ve hayatta kalma stratejilerini ortaya koyar. Doğada muhabbet kuşları okaliptüs ağaçlarının oyuk dallarında yuva yaparlar. Bu boşluklar, yumurtalarını ve yavrularını yırtıcılardan ve elementlerden koruyarak güvenli bir sığınak sağlar. Dişi muhabbet kuşu tipik olarak dört ila sekiz yumurta bırakır ve bunları yaklaşık on sekiz gün boyunca kuluçkaya yatırır. Bu süre zarfında erkek muhabbet kuşu çok önemli bir rol oynar. Dişiye yiyecek getirir ve yuvayı korur. Yavrular yumurtadan çıktıktan sonra her iki ebeveyn de yavrularını besleme ve onlara bakma sorumluluğunu paylaşır. Yavrular yaklaşık beş hafta sonra yuvadan uçarlar, ancak birkaç hafta daha ebeveynlerine bağımlı kalırlar. Bugün muhabbet kuşları dünya çapında en popüler evcil kuşlardan biridir. Küçük boyutları, sevecen doğaları ve insan konuşmasını taklit etme yetenekleri onları ideal arkadaşlar yapar. Avustralya'nın kırsal bölgelerinden dünyanın dört bir yanındaki evlere yaptıkları yolculuk, uyum yeteneklerinin ve insanlarla paylaştıkları özel bağın bir kanıtıdır.